Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet Nuri. Bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz. Ve bugün konum neden video gelmedi olacak. Şimdiden like atıp yorum atıp bir de abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şöyle bir gidelim. İlk önce Insane Mod oynayacağım. Insane Mod sonra normal moda bir iki el girerim. Bir de neden Skywars çektiğimin nedenini de söyleyeceğim size. Survival Games gelecekti normalde ama gelmedi ve normalde 2 günde bir video gelecekti. O da gelmedi. Hepsinden teker teker bahsedeceğim. Şöyle. Şöyle bir gidelim de stres var. Şimdi adam bana oradan kartopu atarsa dedim ve geçtim, tamam. Bundan sonrası o kadar sıkıntı olmaz. Çok kötü bir şey, çok, yani iyi bir şey de çıkmadı. Şunu da al 5'i. Tamam, adam çok güzel atladı. <laughs> Nasıl bir atlayıştı lan? Bildiğin ölüme atladı adam. Bir tane de yay çıksa güzel, yani güzel olurdu. Tamam, hadi bakalım. Hayırlısı. Şunu açtım ben. Açmamışım da yani, tamam. Survival Games gelmemesinin nedeni arkadaşlar tamamen benim sınavlarımın olması. Yani başka bir nedeni yok. Yani sınavlarım benim liseye gittiğim için sınavlarım var. Epey bir, yani normal ilkokul, ortaokuldan daha fazla sınavlarım var. Yani herkesin de var tabii ki de ama ben böyle ilk sınavlarım ve ikinci sınavlarım o kadar iyi olmadığı için yani benim çalışmam gerekti. Yani o yüzden video gelmedi. Çok da iyi değil zaten. İkinci dönem video neredeyse hiç gelmeyebilir. Yani kusura bakmayın, bu da buradan bir duyuru olsun. Yani size 2 günde bir falan demiştim de yani sözümü tutamayabilirim. Kusura bakmayın, ben şuradan gizlice dalayım şuraya, şu tarafa dedim de adamlar team galiba. Bu nasıl bir mantık? Kestim adamı. Şöyle hiç yapamadım çünkü lagım vardı, hani böyle block hit falan yapamadım. Şunu at, tamam. Şunları at, şunu da at. Tamam. Şu okları yan yana dizeyim, tamam. Şu an şu piftekleri öne alayım. Şunları da at, tamam. Hadi bakalım, umarım kazanırız. Umarım bu eli alırız. Ben şuradan şu adamı gizlice dalsam mı?
Diyeceğim de orada adam var mı ki? Sanki vardı da. Adam da yanarak ölmüş galiba. Bu da hiç bilinmiyor. Şöyle yukarı çıkayım ben. Neden Survival Games videosu gelmedi? Normalde bugün challenge gelecekti. Ama nedeni ise şey... Abi sen nasıl bir şeysin lan böyle? Bir koyuyorsun uçuyorum, ben 2 saat vuruyorum uçamıyorum. Tamam. İlk eli kaybettik. Sıkıntı yok. Normalde bugün, şimdi bugün diyorum, bu videoda challenge gelecekti. Nedeni ise benim yani demek gene sınavlarım olması. Sınavlarım yüzünden challenge'ı da yani yapamadım. Verdiğim aralarda challenge denedim. Ama yani challenge'lar yani o kadar kolay olmadığı için yani çok 10 el falan denedim yani toplam. 10 el de değil yani 15 el falan denedim. Benim şu sınav dönemlerimin olmasına rağmen gene epey bir fazla bir deneme. 3 gündür yani o videoyu çekmeye çalıştım. Olmadı. Skywars çekeyim dedim. O kadar da yükseğe çıktım boşuna. Hala hangi challenge istediğinizi yazabilirsiniz. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Çok yorum da gelmiyor zaten. Öyle bazı aktif olan arkadaşlarım geliyor, atıyor yorum. Bunlar da buradan sağ. Selamünaleyküm. Şöyle gidelim. Oh iyi. Sen nasıl bir şeysin la böyle? Kardeş. Dur bir dakika. Ya abi sen de öldün, al işte. Heh, ne oldu? Bir şey oldu mu? Yemin ediyorum. Sinirsiniz aga. Yemin ediyorum sinirsiniz ha. Başka bir şey değilsin. Ah. Öldün. Eline bir şey mi geçti? Of. Ah. Ah, bu eli kazanacağım. Bir elde normal girerim. Kapatırım videoyu büyük ihtimal. Yani çünkü çalışmam gerekiyor. Ara verdim. Şimdilik aram da bitmek üzere. Şunu giy.
Evet, full demir set olduk. Şunu da al. Şunu at tamam. Atamadı, tamam, son anda. Ben niye vuramıyorum? Sen vuruyorsun da ben niye vuramıyorum? Ben niye vuramıyorum ya? <laughs> Sinir kaptım ha şu an, bir el kazanacağım aga. Bir el kazanacağım. Sen abi bendeki bug, lag hepsi karışımı ya. Yemin ediyorum karışımı şu an. Bug oluyor. Sonra tam alacakken lag oluyor. Üstüne adama vuramıyorum. Ya böyle garip bir şey olamaz. İnternetim ve Minecraft'ım sağ olsun. Böylece de video, yani bu videoları koyasım gelmiyor gerçekten. Neyse artık. Ben bu kadar uğraşıyorum. Artık siz de bir like atarsınız umarım. Çok bir şey istemiyorum. Sadece bir tane like. Yani her gören bir like abanırsa. Ah, tamam. Çok çok güzel itemlar çıkmadı da. Sen ne ara geldin amına koyayım? Nasıl uçtun buraya? Nasıl uçtun ya? Of. Arkadaşlar sinirden küfür ettim, kusura bakmayın. Gerçekten sinirden oldu bu. Gerçekten. Of, bu nedir ya? Evet. Muhteşem internet. Aslında şikayet etmeyeceğim çünkü yani daha kötü internetlerde video çekenler var. O yüzden hiç şikayet etmeyeceğim. Şimdilik şikayet etmemeye çalışacağım. Yani lan ben köşe yana gideyim diyecektim de adam baktı. Baban ne yapıyor? Şu tarafa gideyim abi. Abi tamam abi, büyüksün abi. Lan al al al. Lan sen kartopu atıyorsun da biz atamıyoruz mu? Ya aman <laughs> ya. Ya abi herkes bana oynuyor. Ay bel. Ben normal gireceğim ve videoyu kapayacağım, hiç kazanamasam da yani. Kusura bakmayın. Artık. Yani çünkü video çıkmıyor. Video çıkmıyor. Başka türlü yani kazanamıyorum. Yok böyle bir şey. Video çıkmıyor. O yüzden kusura bakmayın.
Şunu at. Şunu da at. Yani mübarek full deri set çıktı. Nasıl bir... Aa, dur bir dakika, ben bir kapıyı kapatayım. Ha, tamam geldim. Ha, <laughs> nedir ama. Şöyle. Çok akıllı arkadaş. Ben olsaydım ben de onu yapardım. Dur dur dur. Tamam, düşürdük bunu. Yalnız var ya, öleceğim diye ödüm koptu. Şuraya blaze'i koyalım lan. Lan şunu da alalım. 4'e 5'e 6'ya ha. Böyle abi düzenim karıştı. Çok da yoktu zaten güzel bir düzenim. O karıştı yani. Şöyle bir çıkalım yavaş yavaş. Diyeceğim de yani adam yavaş çıksak da hızlı çıksak da anladı ki kesin. Oh. Adam yok etti lan beni. Yok artık. <laughs> Ya son bir insane atacağım onu da kazanmak için. Çünkü ben normalde iyi oynayamıyorum. Insane'de de iyi oynayamıyorum. Ben normalde iyi oynayamıyorum. Hiç oynayamıyorum. O yüzden kazanabilmem zor. Bu zaten kaç dakikalık olduğuna da bakacağım. Render koymasın. Lan harbiden kötü oynuyorum şu an. Şu hareketlerimle bile kötü oynadığım anlaşılıyor. Noob'um ben hep. En azından kabulleniyorum. Noob'um ben. Şöyle gidelim de bir an elektrik ne, internet gitti zannettim. <laughs> Elektrik diyecektim. Aklımdan elektrik geçti bir. Dedim ne oluyor?
Hadi bakalım biraz hızlı oynayalım. Fark ettim. Fark ettim ve gidelim. Çabuk. Evet, çok güzel jitter. Herkesi kestim neredeyse de sen niye hackersın? Adamın ne yaptığını gördünüz arkadaşlar. Adam oradan oraya uçuyordu bildiğin. Of. Ana. Hoyda iki kişi kaldık. Tam bu eli kazanmalıyım. Gerçekten bu eli kazanmalıyım. Umarım kazanırım. Kazanamam. Şöyle bir bakalım eşyalarına. Kaç kişi aldık lan? 1, 2. 2 kişi almışım lan. Çok bir şey yok, tamam. Diğer çocuk nerede? Ben ona bir gidip bakayım. Diğer çocuk. Arada sırada F5 ile arkama da bakacağım da. Şurada mı çocuk? Niye bu kadar yanıyor? Şöyle bir gidelim. De. Aga çocuk yok galiba. Çocuk saklanacak kesin. Ana. Zayst. Sen de neden bu kadar? Tamam, bunu da kestim ve GG. Ha, sonunda kazandım. GG. Şöyle atalım. Oo. Ha. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.